Oğlum, bu hediyelerin hepsini sözünüz için getirdiler.
Ama bu nasıl olabilir? Bu zamana kadar bir oğlunuz daha olduğunu bile bilmiyorduk. Şimdiye kadar kimse bize bir şey söylemedi.
Vanş. Gel buraya Vanş.
Bırak beni.
Gel buraya.
Bırak beni diyorum.
Gel buraya Vanş.
Bırak beni.
Vanş.
Beni bırak.
Vanş. Gel buraya. Hadi gel.
Bunlar nasıl insan? Tanrım sen bilirsin. Ya bizim fareyle Vir'i evlendirmek istemiyorlarsa baştan söyleyeceklerdi. Üstelik bir de bize asil olduklarını söylüyorlar. Bizi kandırıyorlar. Biz nasıl insanlarla dünür olduk? Başta oğullarını koruyup Ichcha'yla evlendirmek istediler. Hayatımda böyle bir şey görmedim ben. Ah Tanrım sen bilirsin, sen bilirsin Tanrım, bu nasıl iş? Bu ne kadar büyük, ne kadar büyük bir rezillik. Ah Tanrım, en iyisini sen bilirsin. Madde bağımlısı olan oğulları için neler düşünüyorlar?
Ne?
Tanrım sen bilirsin. Bana inanmıyor musun? Doğru söylüyorum. O evin hikayesini sen tapudan dinle eğer bana inanmıyorsan. O fare için bir kısmet bulmuştuk. O kadar da kötü değildi. Kendi işi vardı. Tam da bizim fareye göreydi. Onunla evlendirip gönderebilirdik. Her şey doğal olarak hallolurdu. Jogi Darjeeling'e istirahat için gittiğinde neredeyse işin sonuna gelmiştik. Tapu geçen sefer geldiğinde Bundela ailesinin gerçek hikayesini anlattı. Bir tane ayyaş amca var, bir bağımlı abi. Tabii Bundela ailesi bunların hiçbirinden bahsetmedi bize. O amcayı Tapu'nun düğününe bile çağırmadılar. Neden? O Vanş var ya, o da odada kilitli duruyormuş. Sadece bu da değil. Önce küçük kardeşi evlendirdiler. Tanrım sen bilirsin. Ben hayatımda böyle Thakur görmedim.
Yani kızımız böyle bir aileye mi gidecek? Bunları yapabileceklerini hiç düşünmemiştim.
Ha, zaten bir kızımız orada duramıyorsa diğerinin ne işi var?
Ne oldu büyükanne?
Ah, Tapu kızım. Tanrım sen bilirsin. Kocanın ailesi haddini aştı. Veer'in evliliği için evlerine gittik ama cevap olarak bize büyük oğulları Vanş'ı önerdiler. Biliyor musun bunu?
Ne?
Tanrım sen bilirsin. Böyle bir Thakur görmedim ben.
Büyükanne, dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Neler söylüyorsun sen böyle? Anne, ne oldu?
Ichcha'yla Vanş'ı evlendirmek istiyorlar. Şu anda çok şaşırdığını biliyorum kızım.
Vanş abiyle mi? Ama Ichcha Veer'i seviyor, öyle değil mi? Yani dün Veer'le evlendirmek için gelmişlerdi.
Biz de anlamadık Tapasya.
Bu nasıl olur ki? Annemle konuşmak istiyorum.
Tapu kızım sen bırak. Sen küçüksün. Biz gidip onlarla konuşuruz. Kayınvalidenle kayınbabana biz sorarız. Bana söylediklerini onlara söyleyebilir misin? Gunvanti Hanım'ın büyük oğlu madde bağımlısı başka bir dünyada yaşıyor.
Aa, e, evet büyükanne ama mesele tam olarak da böyle değil. Hastayken onu bir terapi merkezine yatırmıştı. Orada tedavi oldu. Sonra normale dönmüştü ama canım, evet. Sen de onunla görüşüyordun değil mi Ichcha? Şimdi gayet iyi durumda. Öyle değil mi Ichcha?
Onu tanıyor musun?
Evet anne. Babamın parası götürmemi istediği merkez vardı ya hani. Orada Paras'la arkadaş olmuşlar. Orada onunla tanış...
Ah Tanrım. Kim bilir daha neler saklanıyor bizden.
Anne, ben ona Paras'ın arkadaşı diye yardım ettim ama. Kim olduğunu bilmiyordum bile gerçekten.
Evet baba. Baba. Ichcha doğruyu söylüyor inan. Vanş abiyi annemle gördüğü zaman onun Veer'in abisi olduğunu öğrenmişti. Vanş abi Ichcha'ya o kadar bağlı ki o olmayınca ilaçlarını bile almıyor doğru düzgün, kendine bakmıyor hiç. Bunu annem gelip bana söylemişti. Ichcha insanlık için onunla her gün görüşüyordu babacığım. Sonra yavaş yavaş durumu düzelmeye başladı. Bence annem Ichcha'yla Vanş abinin arkadaşlığını yanlış anladı.
Ne olursa olsun. Bir kızımız o evden biriyle zaten evli, virli olanlar ortadayken onun abisi Vanş'la Ichcha nasıl evlenebilir? Böyle bir şey hiç sizin aklınız alıyor mu? Siz söyleyin Bay Thakur.
Birileri sanırım olmayacak bir şey için hayal kuruyor. Yapacağımız şey şu. Ichcha'nın evliliğini yanlış bir temel üzerine kurmayacağım. Bunu Veer'e söyleyeceğim.
Hı? Ama şey, doğru söylüyorsun baba. Ne olduğunu o söyler. Haklısın evet.
Ama Delhi'ye gitti kendisi. Gitmeseydi böyle bir problem çıkmazdı zaten. Ben konuşurdum ama şu an imkansız. Bir iş için Delhi'ye gitti. Ve bu konuda elimden geleni yaparım, inan bana. Ichcha. Ichcha. Sana Veer'in evlilik kolyesini takacağıma dair söz vermiştim, unutmadım. Veer'le seni birlikte görmek istiyorum Ichcha.
Ichcha, bana güven. Bu sorunu çözeceğim. Senin mutluluğun için yapmayacağım şey yok. Sen hiç tasalanma. Hiç merak etme, tamam mı? Damini, sen rahat ol. Ben her şeyi yoluna koyacağım.
Harikasın Tapu. Muhteşem bir oyun oynadın. Ha. Bir tarafta herkese Veer'le boşanma belgesini imzaladığını gösterdin. Ben seni anladım. O yüzden seve seve evlilik kolyeni verdin. Böylece fare kolyesini alıp evlilik hayallerine dalacaktı. Sense o esnada kolayca işini halledeceksin. Öyle değil mi? Senin yaptığını gayet iyi anladım yavrucuğum. Şşş!
Nazar değdirme büyükanne. Sonraki adımımı henüz bilmiyorsun.
O zaman Tanrım sen bilirsin.
Gel. Ben de seni çağıracaktım.
Evet baba, çok e, üzgün olduğunu biliyorum.
Gomanti'nin Ichcha'yı Vanş'la evlendirmek istediğini biliyor muydun?
Hayır baba, bilmiyordum ben.
Bize böyle söylediler ama.
Baba, o aileyle hiçbir ilişkim yok. Nereden bilebilirim ki? Bir şey sakladıklarından şüpheleniyordum ama bana hiçbir zaman bundan söz etmemişlerdi.
Bu konudan hiç bahsetmediler mi peki? Veer'in bir abisi olduğundan sana hiç söz etmediler mi?
Baba, nasıl bilebilirim diyorum. Herkes bunu benden saklamış babacığım, söylüyorum işte. O gün evde aniden bir şeyler oldu ve ben o zaman Veer'in bir abisi olduğunu öğrenmiştim. Hem de...
Hem de madde bağımlısı. Böyle önemli bir meseleyi saklamışlar mı? Bundan sonra Vanş'la Ichcha'yı nasıl evlendirmemizi beklerler? Yalan söylediler ve yalana asla tahammül etmediğimi biliyorsun Tapasya. Bayan Gunvanti ile konuşmalıyım. Onunla konuşmak istiyorum. Neden yalan söylediler öğrenmek istiyorum. Tüm detayları bilmek istiyorum.
Baba, ben doğruyu söylüyorum. Bu konuda hiçbir şey bilmiyordum diyorum. Annem hep bize oğlu için her şeyi yapabileceğini söylerdi ve ben o zaman ne bileyim Veer'i kastediyor sanıyordum.
Baba, hastaneden Ichcha'yı ziyaretten geldiğimde annem bana terapi merkezinde Vansh'ın çok sevdiği bir öğretmen olduğunu söylemişti. Ama ben o öğretmenin Ichcha olduğunu bilmiyordum. Ne de Ichcha Vansh'ın kim olduğunu biliyordu. Kimse bir şey bilmiyordu yani senin anlayacağın. Babacığım doğru söylüyorum inan. Ichcha çok iyi bir insan. Herkesle ilgileniyor ve bence Vansh bu ilgiyi yanlış anladı. Babacığım inan, bugün olanlara ben de hala <laughs> akıl sır erdiremiyorum. Baba, yoksa sen hala bana inanmıyor musun ha?
Yavrum, mesele senin dürüstlüğün değil. Bugün bu yaşanan olay yüzünden iki kere incindim kızım. Biz o eve Veer için gitmiştik ama onlar Vanş'ı düşünüyorlar. Ichcha'nın evliliğinde iki kere rezil olduk. Çok kötü.
Baba, baba, Tanrı adına sana söz veriyorum. Ichcha'yla Veer'in evlenmesini gerçekten çok istiyorum. Şimdi, şimdi annemi arayıp senin önünde konuşacağım. Göreceksin babacığım, inan bana.
Alo.
Alo, anne. Benim Tapasya, seninle konuşmak istiyorum. Müsait misin şu anda?
Tapasya. Bay Thakur gittiğinden beri Vanş gerçekten çok kötü. Şu anda çok üzgünüm. Lütfen daha sonra konuşalım.
Peki anneciğim, ben seni sonra ararım.
Baba, bence Vanş abi yine önceki gibi davranmaya başlamış. Ama sen hiç merak etme. Ben en kısa zamanda annemle bu konuyu konuşacağım. Çünkü tekrar senin sevgini ve güvenini kaybetmek istemiyorum.
Benim sana olan güvenimde bir sorun yok Tapasya. İstediklerini onlara vermeyeceğim. Kızımı bağımlıya veremem. Ichcha ile Vanş evlenmeyecekler. Bu asla olmayacak. Asla.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई रूठी नानी। नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।